You cannot trust these British people. Bura onun çöplüğü değil ki. Paçayı kurtarmak için herkese konuşur. Bir karar vermem lazımdı. Üç kişinin ölümüne müsaade edip seni almak mı? Yoksa seni pek düşünmemişim bak.
İntikamın alındı kardeşim. Rahat uyu. Rahat, rahat uyu. Gel. Görüşürüz.
Siz beni isimsiz bildiniz. Bir gün Ahmet oldum, bir gün Mehmet. Bir gün Muhtar, bir gün Boris. En son Ankaralı, Bereli.
Çok çatışma gördüm. Dünyanın her yerinde. Böyle cefakar insanları hiç görmedim. Talebeleri, anneleri, sipere yemek taşırken kurşunlanan çocukları. Gördüklerim sonunda bildiğim şudur. Buradan sağ çıkabileceğimi sanmıyorum. Çatışmayı bilmeyen, silahla daha dün tanışmış bu çocuklarla yan yana çatışamam. Onların önünde olmalı, onları korumalıyım. Vazifem de, insanlığım da bunu gerektirir. İlk kurşunları ben karşılayacağım. Beni seven insanları eksik bıraktım, biliyorum. Hep başkaları gibi hareket ederken hiç kendim olamadım. Kendim de eksik kaldım. Mezar taşım isimsiz olacak. Devlet beni nereye uygun görürse oraya gömecek. En azından bunu bilmeye hakkınız var. Sizden çaldıklarım karşısında en azından adımı veriyorum. Bana hiç seslenmediğiniz adımla hatırlayın ve yad edin beni.
Beyim, beyim. Doktor! Doktor yok mu? Hasta ölüyor. Doktor yok mu? Yardım edin!
Açılın! Açılın! Sağlık kafilesiyiz. Açılın! Geri çekilin. Nefes alamıyor. Geri çekilin. Ekipman!
Ankara'daki ve artık ikinci memleketim Kıbrıs'taki bütün cefakar dostlarım ve Ayşem. Ben sizi eşit sevdim. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.